Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün nasıl hani YouTube'da şöyle parkurlar olur ya. Örnek bir tane göstereyim şimdi.
Bir de bak tek atlayışta geçeceğim. Atladım ben.
Hani şöyle parkurlar olur ya.
Tamam Murat, ben de arkandan geliyorum. Bakalım kim birinci olacak?
Kurtulmak falan.
Abi tabii ki de ben birinci olacağım.
Onun dışında böyle parkurlar var.
Murat ben yaklaştım. Tamam, tuttum ben.
Abi ben de tuttum.
Ama Murat kusura bakma, ben birinci oldum.
Şimdi bunlar nasıl açılır onu göstereceğim. Evet, gördünüz. Şimdi nasıl açılır onu. Şimdi burada biliyorsunuz burada bir sürü şeyler var. Bu wow'lar giriyorsunuz. Buradan istediğiniz modu seçin. Al buyur. İster Squid Game mod, ister bulmaca modu. Ben mesela ben şimdi bir gireyim şuna. En sevdiğim bu. Yani bunlar megabaytla falan yükleniyor, haberiniz olsun. İster arkadaşınızla girin, ister tanımadığınız kişilerle girin. Ona siz karar verin valla. Şimdi bekliyorum, ben girince söylerim. Tamam, gidiyor. Evet, gidiyor. Daha çok yavaş gidiyor ya. Heh, tamam, girdi. İşte böyle bir parkurlar falan. Böyle sırayla geçiyoruz. Mesela şimdi sizlerle bir, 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 bir kez yapalım. Kazanmaya çalışayım. Hop. Tutunamadım ya. Tüh. Kombinim nasıl? Hop. Hı, tamam, tutundum. Ezbere biliyorum bu arada. Önceden oynadım. Tek şu şurayı ezbere bilmiyorum. O kadar. Puh, düştüm ya. Yakında ama.
I need consumables.
Ya zor bir parkur ama. Yani bu Roblox'ta olsa kolay da. P U B G'de biraz zor. Hani mekanikler biraz şey ya. Yani Roblox'ta sadece yukarı tuşuna bas şurada. Ama burada yumruk tuşu var. Atlama tuşu burada. Anladın? Yavaş yavaş geçelim. Tamam. Selamünaleyküm. Tamam. Lan. Sen, siz ne yaptınız ya? Oradan oraya nasıl atlayak biz?
Kardeşim biz oradan oraya nasıl atlayacağız? İkisi de kırık olamaz ki. Olaya bak ya. Ayıp ya. Nasıl kırdınız onu anlamadım. Evet. Ve sen oraya nasıl atladın? Ne bakayım? Hayırdır? Hayırdır la? Lan. Kadın orada duruyor. Ya görünmez blok da yok ki. Allah'ım ya. Yaptıkları şeye bak. Lan. Lan. Adamlar oyunun bug'ını bulmuş. Görünmüyor oğlum. Vallahi görünmüyor ha. Düşeceğim. Düştüm. Lan görünmüyor lan. Niye görünmüyor bu? Lan ben niye burada doğdum? Ya oynamam. Lan. Allah'ım. Sen akıl fikir ver bana ya Rab. Ya Allah'ım bu sefer böyle kaldım. Ya ben çıkıyorum ya. Ee, şey böyle işte. Buradan da istediğiniz modu oynuyorsunuz ama buradakiler megabyte da yüklenmiyor. Bir kez oynayabiliyor. O zaman hadi görüşürüz. Arkadaşlar bay bay.